Hadi bakalım.
Bu ne?
Tamam.
Ben de hala hadi.
Bakayım göreyim. Ha. Bir, bir avuç da Şeyma alsın.
Aa benim avucum
Bekle. Olsun. Bir avuç da Şeyma alsın.
düşüyor. Ben bir avuç daha koyacağım.
Tamam. Koy öylece.
Bir avuç daha alalım.
Bir de aynı yere koymayalım baba.
Sen de öbür tarafına koy. Oraya koy sen de.
Ben de buraya koyacağım. Buraya da koyalım.
Yok, orada ıslanabilir. Tamam. Bir, tamam hale.
Ay düşüyor baba.
Düşsün onları, kediler köpekler bulur babacığım. Tamam hale yeter babacığım. Başka yere bırakırız onları.
Tamam baba, başka yere bırakmaya gidelim ama.
Tamam, yarın bırakırken şeye, babaannenize, anneannenize giderken yarın
Ha?
oraya da bırakırız.
Oldu. Şuradan biraz çalalım.
Şeyma.
Tamam Halecim yeter.
Tamam. Hadi. Gel.
Kaldırımın kenarına koy.
Hadi kaldırımın kenarına koy. Korktum ben.
Koy sen, koy koy.
Oraya koy. Hadi gidelim. Yer inşallah.
Gelecek bak, geliyor.
Bir kere daha
Bak bak.
Hadi çekil.
koyalım mı?
Bak geliyor.
Ay geliyor, bekle.
Gitmeyin de ürkütmeyin babacığım hayvanı.
Ha, gitmiyor, gitmiyor.
Yine çöpün yanına koyayım mı birazcık? Ee,
Yiyecek yiyecek şimdi.
baba yanımdan geçti.
Yanından geçti tok herhalde. Tamam.
Hadi neyse ya başka
Biraz daha
Aç olan başka hayvan.
hayvanlar. Ay düşüyor.
ee, bizim bahçedeki kediler yiyor, şuraya da koyalım.
Düşsün varsın. Tamam, onlara da sonra koyarsınız. Bir buraya koyun çöpün yanına.
Ya bizim bahçeyi nereden biliyor ya?
Bak bak aç o da bak demek ki. Yürü yürü, hayır oraya başka bırakırsın, yürü çöpün yanına.
Burayı, e baba buranın köpeği ya.
Tamam gelsin o da. Olsun.
Ya çok... Ay!
O bunun abisi.
Ay aklıma aldın çocuğum, niye öyle yapıyor?
Bunun abisi öldü. Baba. Daha küçücüktü.
Oha nasıl yiyor?
Ya.
Biz en son şey Halil abim, Halil miydi?
Merhaba köpecik. Aa, çok tatlısın sen. Basma. Şşş. Niye basıyorsun?
Bassın bir şey olmaz oğlum, köpek o.
Bilmem ne. Tarçın da ayaklarını hep suyun içine sokup.
Biraz da
Ana bak demin gördüğümüz köpek.
yemek yerken elleme.
Evet.
Ana. Buraya nasıl gelmiş?
Ye bakalım tatlı köpek. Elimden yesin. Gel elimden ye. Al. Şşş. Ya benden de yiyeceksin. Ya benden de ye al. Yemiyor. Ben de seni sevmiyorum. İyi iyi. Çok tatlısın sen. İyi.
Benden yiyeceksin benden. Benden ye benden. Ya baba buna da benden yemiyor.
Yer babacığım. Hadi tamam. Hadi yürü artık.
Hadi görüşürüz. İyi geceler küçük.
Yemeyecek misin Pofidik?
Pofidik yemez ki o köpek maması.
Yer yer. Açsa yer.
Pofidik.
Aç değilmiş. Bak diğer kediler geldi hala.
Zaten buraya bir tane gel sen de ısıran kedi bu. Kedi çok ısırıyor.
Aa geldi bak o köpek.
Yemedi mi yetti? Gel sana verelim. Bu yeni gelmiş bizim bahçeye.
Koy şuraya kenara. Tamam koy şuraya.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Üstüne zıplıyor. Yuh oradaki köpek mamalarını bitirmiş baba.
Biraz daha alayım.
Bitirmiş mi?
Bitirmiş.
E koyun biraz daha. Bittiyse. Bak bakayım.
Bir, bir...
Koyun mamamız çok.
Azıcık bırak.
Tamam koyun biraz daha. Başka hayvanlar da yesin. Şeyma sen şuraya kedilere getir. Şeyma.
Heh.
Kedilere getir sen şuraya.
Tamam.
Bak bunlar yiyemedi. O şeyden.
Gel. Ya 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 ya.
<laughs>
Bu köpeği doyurmuyorlar mı ya?
Hadi ye. Aa elimden ye. Yemiyor. Elimden ye. Aa baba elimden yiyor baba.
Kucağına almasana.
Baba.
Ay bebiş bu ya.
Baba elimden yiyor. Aa gıdıklama beni.
Bebiş bu bebiş.
Niye gıdıklıyor? Ye sen oradaki mamayı.
Baba Pofidik çöpe girmiş tamam mı? Sonra geldi bir de bizim kucağımıza yattı. Bir baktım.
Öf, burada bıraktı bunları.
Bir baktım koluna bir şey bulaşmış.
Basacaklar.
Tamam yerler oradan babacığım, ellemeyin.
Ya yetmedi mi yetmedi. Ama sen çok tatlısın ya.
Gel.
Aa Pofidik de buradaymış.
Ya gidiyor.
Ya.
Köpeği doyurmuyorlar herhalde ya.
Pofidik. Kocaman olmuş bu kedi. Kocaman olmuş bu.
Buraya kedi çok çıkıyor. Buraya da.
Hayır içeri koy. Hayır oraya koyma. Oraya koyma.
Buraya çok çıkıyor ama.
Hayır. Ha koydu kedi. Kediler yesin oradan yesin.
Çok çıkıyor buraya kedi çünkü.
Tamam.
Aha çıktı bile.
Isıran kedi.
Yemiyor mu kediler?
Ya da bunun ne?
Yemiyor.
Ya da bunun bir tane daha kardeşi vardı.
Normalde bunlar her gün elimde bir poşet gördüm.
Baba bak, e, bu kedinin gözünün içinde böyle
Peşimden geliyorlar aç diye. Bak şu kedi yiyor. Şuradaki siyah beyaz kedi yiyor. Ya Pofidik ben seni çok özlemişim. Sen kocaman olmuşsun. Ay bu çok tatlı bir kedi. Pofidik. Şşt. Bu kediyle ikisi böyle pençe kavgası yapıyor.
Nasıl yapıyorlar?
Böyle <laughs> yapıyorlar birbirine. Ya Pofidik ben seni... Ah!
<laughs>
<laughs> Ay baba kolumu tırnakladı.
Ee, kucağına alırsan tırmaklar.
Hiçbir şey yapmaz. Hala oraya da bırakıyor.
Hala arabalara dikkat et bak.
Ay.
Köpek, köpek, gel köpek.
Koydum yiyor.
Biraz önce yemiyordu, şimdi yiyor.
Ama bu başka köpek. O köpeğin kuyruğu kesikti.
Aa baba çok güzel.
Ha, o değil, başka değil mi bu?
Bak kuyruğunu sağa sola sallıyor.
Evet, o köpeğin kuyruğu.
Ama kedilerle köpekler sanki kapışacak gibi.
Evet.
Kedi çekil, araba geliyor.
Baba bir şey diyeceğim.
Gördün mü ne kadar aç hayvan var değil mi?
Neden? Neden oradakini yemedi de buradakini yiyor?
Bu başka köpekmiş, baksana, oradaki köpek değil.
Ana doğru, onun kuyruğu kopuktu sahi mi?
Evet.
Ay bunun kuyruğu çok güzel. Bunun tüylü bak.
Evet.
Tüylü bunun. Tarçından ama daha tüysüz.
Evet. Tarçın daha tüylü.
Baba düşünsen böyle dev gibi köpeğimiz var, doyuramıyoruz. <laughs> Baba şu an sevmek istiyorum ama ısırmak ama.
O köpekler doymaz.
Doyar doyar.
Doymaz.
Ya sen hala mamaya bastın.
Kangal. Hı?
Basmasan ya.
Hadi bir el sallayın bakalım.
Ne?
El sallayın, kapatıyorum.
Flash kesme.